kan gölüne çevrilmiş. Anaşitleri getirmiş, doldurmuş. Kardeşim Suriye bize ne? Suriye'nin kendi derdi yok mu? Kendi şeyi yok mu? Bizim halkımız 44 kişi niye can verdi? Neden? Neden? Hele onu anlatsın bir Tayyip Erdoğan. Anlatsın biz de bilelim. Ona oy verenlere alet olsun. Kim oy verdiyse. Ne yaptı? Ben Erzurumluyum. Anlıyor musun? Ha, ben Atatürkçüyüm. Ölene kadar da Atatürkçüyüm. Bundan ötesi var mı? Türkiye'yi sattı, sattı, sattı bitiremedi ya. Allah'tan korksun. Bir başbakan halkına doğruları söylemez. Halkına yalan söyler. Halkından kaçar. Biz onda ne bekleriz? Biz bir şey beklemiyoruz. Irak'ı hale getirtirdi. Mısır'ı hale getirtirdi. Suriye'yi hale getirtirdi. Daha Libya'yı hale getirtirdi. Bunlardan ona ne? O Türkiye'ye baksın. Türkiye'den uğraşsın. Türkiye'deki Türkiye'deki halkına baksın. 1 Mayıs'ta olanları gördü. Bu halkına yapılan bir zulüm değil mi? Polisine halkı karşı karşıya getiriyor. Eğer ki her zulümler ona oy verirse ben o her Erzurum'u her demiyorum. Tamam mı? Diyeceklerim bu kadar. Utansın, arlansın, yalan söylemesin halkına dönsün. Gösterdi. Ulusal kanal gösterdi. Halk TV Kanal be bir tane de başka bir kanal var ismi Bengi Türk. Bunlar verdi. hiçbir bir kanal. Ya siz var, Türkiye'de yaşamıyor musun kardeşim? Türkiye'de olanlar görmüyor musun? Yasak Bu Türkiye'de yasak. olan neye yasak ya? Niye yasak, yasak ki? Yasak ya yasak korkmasınlar bir gün sıra onlara da gelecek. Halkında kaçan hiçbir yere varamaz. Varamaz. Bugün burada şeyde Ankara'da Silahları dolduruyor, Suriye'ye gönderiyor, anarşitleri doldurmuş ya. Gece gönderiyor, esatı bombalıyor. Kim etti? Esad etti. Kardeşim Esad bize ne? Ben kendi halkıma bakarım. Ben halkıma çaba gösterdim. Halkını dolansın ya onlara yediriyor, içiriyor. Millet çöplerde ekmek topluyor. Bugün fakir çöplerde ekmek topluyor.